Meddog GTA San Andreas oyunu karakteridir. Los Santos'ta bir rap sanatçısıdır. Los Santos'taki Vinewood tepelerinde büyük bir mansiyonu vardır. Bir gün mansiyona gizlice giren CJ, O.G. Locke için onun ritim kitabını çalar. Sonraları onun menajeri CJ tarafından öldürülür. Onun rap kariyeri bitmiş ve yerine artık O.G. Locke almıştır. Sonrası Los Santos Vagos çetesinin lideri Big Popa ve adamlarıyla mansiyonu ele geçirir. Her şeyini kaybetmiştir. Konser vermek için gittiği Las Venturas elde boş gider. Çok içer. Sarhoş halde intihar etmek için bir çatıya çıkar. Oradan geçmekte olan CJ onu görür ve onun boş karton kutulara düşmesini sağlayarak ağır yaralanmasını engeller. Sonra onu hastaneye götürerek hayatını kurtarır. Sonraları hastaneden çıkar. CJ ile birlikte Malsyon'u Vagoslardan geri aldır. CJ ve Gen Paul onun menajerliğini yaparlar. İlerleyen zamanlarda başarılarından dolayı altın plak ödülü kazanır. Adı rap müzisyeni Snapdog'dan esinilmiştir.